Merhaba arkadaşlar, ben Saygısız Gamer. Bugün sizlerle birkaç konu başlığı altında inceleme yapacağız. Öncelikle TeamSpeak 3 kurma, ardından port açma ve birçok ne bileyim no IP falan alma işleyeceğiz onları arkadaşlar. İlk önce download, ardından download tıklayınca zaten geliyor. Server 32 bit indiriyoruz arkadaşlar. 64 bit kullanıyorsunuz, 64 bit. Ama server role'dur arkadaşlar. Kapatalım ya. Orada varmış ya, ben yok. Bunu şöyle çıkartıyoruz. <coughs> Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Hadi ama kardeşim. Heh. Şunları şöyle yapıştırmanız lazım arkadaşlar. Close diyoruz. Ardından serverımız hazırdır. TeamSpeak 3 client'e giriyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. <laughs> Buraya localhost diyoruz. Localhost. Connect diyoruz arkadaşlar. Ardından TeamSpeak 3 hazır.
Connected.
Şurayı kopyalıyorsunuz. Burası aktivasyon kodudur. Ok dediğinizde TS3'ünüz şu an hazır arkadaşlar. Tamamen sizin. İşte kanal falan oluşturabiliyorsunuz. Her şey yapabiliyorsunuz. Ondan sonra gelelim port açmaya. Şimdi arkadaşlar buraya cmd yazıyoruz ya da çalıştırın cmd yazıyoruz. Buraya ipconfig, burada çıkan 192.168.1.1 benimkisi. Siz bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu buraya yazıyorsunuz. Sadece bu arkadaşlar. Burada login kendisi geliyor. Burada ad şifrenizi, kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Ardından sanal sunucuyu buluyorsunuz arkadaşlar. Benimki burada. Şunları ben bir sileyim. Evet. Siliniyor. Sanal sunucuyu bulduktan sonra NAT'ın altında olacak arkadaşlar. NAT başlıklı bir sekmede olacak. Buraya TS1 yazıyoruz. Port 1 falan yazabiliriz. Buraya UDP yazıyoruz arkadaşlar. 9987 9987. Buraya da IPv4 adresimizi yazıyoruz. Benim bu değişiklikleri uygula. İkinciyi de açıyoruz arkadaşlar. TS2 TCP olarak kalıyor. Şöyle 111 100 ve 11. Yani 1011 100 bin. Değil mi? Öyle oluyor. Aynen aynen. Ya da ben yanlış söylüyorum, bilmiyorum.
Tekrar TS3 protokol TCP, buraya 333 333 ve yine aynısını kuruyoruz arkadaşlar. Tam yanlış kurmamışım. Burayla da işimiz bitti. Tamam arkadaşlar. Burayla da işimiz bitiyor. X diyoruz. Buradan ben bir çıkayım, sizde açık olmayacak zaten. Ardından www.noip.com adlı siteye giriyoruz arkadaşlar. Sizde girmiyorsa şu programı indirin. Zenmate programını indirin. Chrome'un içeriği arkadaşlar. Tam indirden falan indirmeyin. Chrome'un içeriği olan en başta çıkacaktır. Zenmate. Ondan sonra direkt buradan download var. Bunu şöyle açalım. <clears throat> Ondan sonra download now diyoruz. Come on. Bu DUC setup diye bir şey çıkar. Ardından arkadaşlar sign up diyoruz. Burada kayıt olacağız. No IP'ye. <coughs> Buraya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Örneğin ben kafadan bir şey sallayacağım. Password'umuzu yazıyoruz. Buraya e-mail adresimizi yazıyoruz. Benim neymiş? Unuttum. Program edit 36. Program.edit.36@hotmail.com. Şöyle arkadaşlar, burası aynı kalsın. Onun dışında bir şey yok. Direkt free sign up diyoruz. Şöyle. Ardından burayı tamamen siliyoruz. www.noip.com members. Bu linke giriyoruz arkadaşlar. Sonra <clears throat> girmiş olduğumuz, ana ben ne girdim unuttum ben onu ya. Buna mı girdim acaba? Yemin ediyorum unuttum ya. Öyle direkt aceleden kurdum. Neyse, burada var zaten aktivasyon. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar, evet şu an oldu. Her şeyimiz tam takır. Ben buradan çok yanlış bir şey girmişim. Tamam. Bunu böyle yapalım. Şifremizi de girdikten sonra, doğru mu giriyorum? Yanlış. Şunu şu an klavye kapalı. Cidden klavye kapalı.
Onun için sıkıntı çıkarabilir. Girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir sekme açılacaktır. No IP members falan. Onları geçin. Buradan arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Çeviri yapabilirsiniz falan filan. Add a host diyoruz arkadaşlar. Buradan kendimize bir host alacağız. Burası ddns.net olarak kalabilir. Ya da siz düzeltebilirsiniz. Ben buradan Saygısız Gamer hizmet. Yok, o kadar çok uzun oluyor.
User entered your channel.
Saygısız user yapıyorum. Bu arada TSM bir arkadaş geldi.
Sound microphone muted.
Şöyle kapatalım. Bundan sonra arkadaşlar bu IP adresi olarak kalsın. Add a host diyoruz. Aleyküm selam.
Microphone activated.
Bana boş ya.
Microphone muted.
Onunla uğraşmayayım şimdi. Burayla da işimiz bitti arkadaşlar. Size bir tane yeter. <laughs> Yetmeli zaten, neyse. DUC setup'umuzu açıyoruz. Evet. Duc setup yani, o kadar uzatmanın ne anlamı var ki? Neyse. <coughs> Hadi yazayım. Allah'ın selamıdır. Sonuçta çıktı peze. Tövbe estağfurullah. Launch DUC açık kalsın. Buradan arkadaşlar name'imizi, nick'imizi ve nick demişim. Evet arkadaşlar, sorunu düzelttim. <clears throat> Şifremi yanlış girmişim klavyem kapalı olduğu için. Yani göremiyordum. Göremediğim için yanlış yazmışım. Şifremi sıfırladım falan. Onu hallettim. Buradan edit host diyoruz arkadaşlar. Edit host dedikten sonra bunları tik atıyoruz. Save diyoruz arkadaşlar ve artık hazırsınız yani. IP'niz sabitlenmiştir. IP'nizi öğrenmek için şuraya tıklıyorsunuz. No IP'nin açık olduğu uygulamaya geliyorsunuz. Burada sizin IP'niz hazır arkadaşlar. 88 88 238 104 84. Bu sıfırlanmaz. Yani değişmez arkadaşlar. IP no'yu açtığın zaman TS'niz aynı olacaktır. <clears throat> Şimdi arkadaşlar videonun altına bir tane link atacağım. O linkte Yatka ile TS3 düzenleme, admin server query verme, işte ne bileyim her türlü şeyi yapacağım. Atacağım arkadaşlar. Icon yükleme, oda yönetme, oda kurma, oda ismi değiştirme, Türkçe kurulum, her şeyi arkadaşlar, aklınıza gelecek her şeyi. Sorununuz olursa da zaten yoruma atarsınız. Bu benim ilk videom. İkinci videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmına ikinci videoyu atacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. İki videoyu aynı anda yükleyeceğim. Biraz başım ağrıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.